Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Superpower 2'nin kurulumunu göstereceğim. Şimdi benim verdiğim linkten indirin. İndirdikten sonra şöyle iki dosya gelecek. Burada ISO dosyasına sağ tıklayıp klasöre çıkart deyin. Bu çıkarsın. Evet, çıkar. Şimdi böyle bir dosya geldi, klasör. Bunu açalım. Evet, gördüğünüz gibi burada setup diye bir şey var, yani setup diye. Bunu açıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi yüklenmeye başladı. Bekleyelim. Bir saniye açsın. Evet. Şimdi buradan Superpower 2 Setup'ta Next diyorsunuz açıldığında. Yes. Bunu istediğiniz yere seçebilirsiniz ama tavsiye etmem, yani bunu değiştirmeyin. Next. Evet, yükleniyor. Evet, yüklendi. Şimdi burada bir şey yapmayın, bekleyin. Evet. Böyle bir şey geldi. Buna no deyin. Next. Tamam, bunun ikisini de tikini kaldırıp finish deyin. Tamam. Şimdi cracklayacağız. Oyunumuz yüklendi. Şu an demo. Onun içinde şu masa üstüne gelen Superpower 2 sembolüne sağ tıklayıp dosya kurulumunu aç diyorsunuz. Evet, şimdi yine bu klasörün içindeki crack, en üstte crack klasör olacak. Onu açıyorsunuz. Burada Ctrl A yapıp hepsini seçip kopyala yapıyorsunuz. Tamam, burada ondan sonra oyunun dosyalarının içine yapıştır diyorsunuz. Burada bir şey, buraya şunu tiki işaretliyorsunuz. Şuraya da kopyala değiştir diyorsunuz. Tik evet. Devam diyorsunuz. Evet, şimdi oyunumuz hem yüklendi hem de cracklandı. Şu an full versiyon. Ben linklerini atarım. Türkçe Yama'nın da linkini atabilirim. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.